Herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Bugün memleketi konuşacağız. İlçemizi konuşacağız. İlçemizin sıkıntılarını, sorunlarını dile getireceğiz. Öz- özellikle özellikle son günlerde, hatta son aylarda son aylarda zam üstüne zam yapıldı. Hükümetimiz niye böyle bir çalışmanın içerisine geldi? Neden bu sonuçlar ortaya çıktı? Hükümetimiz niye böyle bu şekilde zor durumda kaldı da zam üstüne zam yapmaya başladı? Onun sebeplerini, sonuçlarını e, anlatmaya çalışacağız. Şimdi hükümet de, muhalefet de Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarıdır, siyasi partileridir. Hepsine de saygı ve selamlarımızı iletiyoruz. Yanlışları biz kesinlikle kabul etmiyoruz. Bunları dile getirmemiz lazım. Çünkü memleketi seviyorsak, memleketimize değer veriyorsak, devletimize, milletimize değer veriyorsak ve yanlışları da dile getirmemiz lazım ve bu yanlışları dile getirirken karalamadan, hakaret etmeden gerçekleri konuşabilmemiz lazım. Evet, görüyoruz zam üstüne zam neden geldi? Önce hükümetimiz hükümetimiz niye bu duruma geldi? Anlamak zor değildir. Çünkü hepimiz biliyoruz ki devletin kurumuna, birimlerine torpilli insanları alırsanız ülkemiz kesinlikle ve kesinlikle ke- kesinlikle e, başarılı olamaz. Çünkü e, ekonomik kriz ortaya çıkar. Çünkü torpilin olduğu yerde torpilin olduğu yerde hiçbir zaman verim alamazsınız, e, değer veremezsiniz, e, sahip çıkamazsınız. Şimdi bu YouTube kanalımızda ilk defa canlı yayın yapıyoruz. Ee, abone olursanız sevinirim. Çünkü ne kadar çok abone olursanız YouTube kanalımız o kadar güçlenir. Ee, daha çok insanlara ulaşırız. Daha çok bilgiyi, net bilgiyi kendilerine ulaş, ulaştırmaya çalışırız. Şimdi memleketimizde ne oluyor, ilçemizde ne, neler oluyor, Türkiye'de neler oluyor onu anlatmaya çalışacağız. Şimdi neden ülkemiz bu duruma geliyor? Zam üstüne zam geliyor. Bunun sorusunu soruyoruz. E, bunun açıklamasını yapmaya çalışıyoruz. E, şimdi sıkıntı gerçekten çok büyük. Çünkü en çok ezilen fakir insanlarımızdır. Fakir insanlarımız bu ekonomik krizi kaldıramaz. Açık söyleyeyim, iki ayda üç ay kaldıramaz, bunu yapamaz. Ve derhal seçime gidilmeye teşebbüs edilir. Bir an önce e, torpilli insanları devre dışı bırakmamız lazım. Yani başka yolu yok. Eğer devletimizi, milletimizi seviyorsak ehliyetli, liyakatli insanların kurum, birimlere, müdürlüğe veya e, üst makamlara getirmemiz lazım. Ya da çalışan insanları kadroda tutmamız lazım. Ve torpil yaptığın zaman bir defa kul hakkı yemektir. Bunu biliyorsunuz. Kul hakkı bir ahlaksızlıktır. Torpil yapmak ahlaksızlık olduğunu da söylemiştim. Ve görüyoruz son yıllarda, son sekiz dokuz yıldır e, yapılan torpil çalışmaları, hatırlarsanız bunu da dile getirmiş, FETÖ'nün yapmış olduğu e, yapmış olduğu çalışmanın e, sonucunda torpille insanlar e, birimlere, kurumlara yerleştirdiğini biliyoruz. E, şu andaki sistem de aynısını yapıyor. Bunu görüyoruz, şahit oluyoruz. Yani torpil yaparak devleti, milleti zor durumda bırakmaya hakkımız yok. Çünkü Allah Teala bunu kabul etmiyor, biliyorsunuz. Torpilin bir ahlaksızlık olduğunu hepimiz biliyoruz. Allah da kabul etmez, adalet de kabul etmez, hukuk da kabul etmez. Hiç kimse bunu kabul etmez. Ee, yanlıştır, yanlış diyoruz. Yani bu FETÖ'nün, FETÖ dediğimiz bir örgütten bahsedildi ve söylendi. Yani bu cemaat dediğimiz e, değişik kurumlara nasıl girildiğini e, bunların üst kademeleri bilmesi gerekirken maalesef maalesef mazlum insanlar burada zarar gördü. Çünkü mazlum insanların terörle hiçbir alakası yok. Çünkü ekmeğin peşinde, işin peşinde e, fakir insanlardır, mazlum insanlar ama yönetici olan kısımlar bu sıkıntıyı yaşıyor. Ve görüyoruz bugün hükümetimizde de aynı durumlar söz konusu. Buna da dikkat etmemiz lazım. Çünkü buna müdahale etmesek yarın başımıza büyük e, belalar geleceği kesindir. Şimdi biz torpili durdurmamız lazım. Ne olursa olsun, hangi siyasi parti olursa olsun veya Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes, her vatandaş ehliyet, liyakat sahibi olmadan kurum ve birimlere ve devletin birimlerine hak etmeyen insanların gelip girmesi doğru değildir, yanlıştır diyoruz. E, görüyoruz onun vekilin akrabası veya başkanın akrabaları hepsi kurum birimlere girdiğini de şahit oluyoruz. Bu yanlıştır. Bu devletimize, milletimize ihanettir. Bunu biliyoruz, görüyoruz, şahit oluyoruz. Sizler de görüyorsunuz. Özellikle e, e, bugün özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'ü eleştirecektim.
Ve memleketimizde olan yanlışların sorumlusu, e, en büyük sorumlusu kendisinin olduğunu, kendi, kendisinin olduğunu e, ve valimizde olduğunu hepimiz biliyoruz. Çünkü bugün Urfa'nın sorumlusu kimdir dediğimiz zaman Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin ve Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'dür diyebiliyoruz. Çünkü bir yandan hükümeti, bir yandan da devleti temsil eden iki e, makamımız var. Ve ilçemizde gördüğümüz yanlışları bizzat e, kendilerine aktarıyoruz, söylüyoruz, dile getiriyoruz. Ama bugün ben açık söyleyeyim, Zeynel Başkanıma e, bugün eleştirilerimi yapacaktım ama kısa bir süre ara veriyorum. Çünkü gelişmeleri takip edeceğim. Şayet gelişmelerde olumsuzluk durum yaşadığımız zaman, gördüğümüz zaman bunu dile getireceğiz, söyleyeceğiz. Evet, Zeynel Başkan'ın üç yıl üç yıl aradan sonra ilk defa ilk defa ilk defa ilk defa e, ilk defa bunu konuşuyoruz. Evet, dışarıdan bir ses var. E, o sesi kapatmamız lazım. E, e, gerçekten memlekette Zeynel Başkan Zeynel Başkan üç yıl aradan sonra ilk defa ilk defa e, ilk defa Ceylanpınar'a geldi ve Ceylanpınar'daki belli yerleri ziyaret etti. Bunun e, bugün bu konuda eleştiri yapmayacağım. Bugün dile getirmeyeceğim ve gelişmeleri takip edeceğim. E, çünkü kendisiyle yaptığım görüşme vardı ve bu görüşmede e, şu anda durdurdum. Eleştiriyi şu anda durdurdum. İnşallah bundan sonraki gelişmelerde neler olabileceğini, neler memleketimize neler fayda sağlayabileceği onun derdindeyiz. E, çünkü bizler de biliyoruz belediye başkanlık seçimi beş yıllık olduğu, yaklaşık üç yıldır e, geçen süre zarfında Ceylanpınar'ın neler yapıldığını, neler yapılmadığını hepimiz biliyoruz ve şahit oluyoruz. Ve bu iki yıl süre içerisinde bizim söyleyebileceğimiz nokta şu: e, Zeynel Başkanımız, Zeynel Abidin Beyazgül Başkanımızın iki yıl içerisinde Ceylanpınar'a neler yapabileceğini, neler edeceğini bizzat kendisiyle görüşeceğim ve kendisinin bu durum hakkında, ilçemiz hakkında neler yapılması gerektiğini, öncelik neler olduğunu kendisine söyleyeceğiz ve en kısa zamanda da isteyeceğiz. Yani bu süre zarfında bir ay olmayacak. Bakın açık söyleyeyim, bir ay süre olmayacak. Ve bu süre içerisinde Ceylanpınar'daki gelişmeleri takip edeceğiz, söyleyeceğiz, bakacağız. Ee, önemli olan memleketimizdir. Memleketin e, sorunlarını dile getirmektir. Yani gerçekten şu anda hükümetimiz bir yanlışın içindedir ve bu yanlış e, bütün fakir insanlar zarar görüyor. Bunu görüyoruz. Bunu derhal durdurmamız lazım. Bu yanlışı uyarmamız lazım. Yani e, şu anda AK Parti gelmiş, M H P gelmiş, C H P gelmiş, H D P gelmiş veya diğer partiler gelmiş, Saadet gelmiş, İYİ Parti gelmiş. Hangi parti olursa olsun önemli olan memleketimiz, devletimiz, milletimizdir. Çünkü hiç kimse, hiç kimse devletin sahibi değildir. Devletin sahibi tek, tek bir şey vardır, o da millettir. Ne siyasi partiler, ne AK Parti'dir, ne C H P'dir, ne diğer partilerdir. Hiçbir parti devletin, milletin sahibi değildir. Onlar de- değişkendir. Unutmayın. Bakın, onlar değişkendir. Kesinlikle ve kesinlikle e, sahibi değildir. Bu buranın tek sahibi, tek sahibi millettir. Millet istediği an, istediği zaman, istediği an, istediği an partiyi değiştirir, başka bir partiyi getirir. Yani partiler değişkendir. Açık söylüyorum. Yani kimse demesin ki ben bu ülkenin sahibiyim. Bu ülkenin tek sahibi halktır, millettir, devlettir. Devlet halktır, millettir. Sakın sakın söylemlerimi yanlış bir tarafa çekilmesin. Gerçek budur. Evet, biz onları seçiyoruz, geliyoruz, bizi yönetiyor. Sonra beğenmediğimiz zaman da onları gönderip başka birisini getire, getirtebiliyor. Çünkü bu siyasi partilerde bu değişkenlik devam eder. Sona kadar devam eder. Beğenmediğimiz vekili veya beğenmediğimiz siyasi partiyi devre dışı bırakıp yerine başkasını getirebiliyoruz. Veya Cumhurbaşkanını değiştirebiliyoruz. Halk değiştiriyor. Bunlar değişkendir. Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin tek sahibi millettir. Bakın arkadaşlar. Millet kendi kararını kendisi veriyor. Kendine layık olanı seçiyor, değer veriyor, biçiyor. Ve ektiği zaman, olumlu ektiği zaman devam diyor. Olumsuzu gördüğü zaman da tepkisini verip o partiyi, o partiyi o koltukta indirmesini de biliyor. Yani bu süre zarfında biz, bizler ise, biz Ceylanpınar Kalemi olarak bizler ise memlekette olan yanlışları dile getiriyoruz. Görüyorsunuz ve şahit oluyorsunuz. Tek derdimiz memlekettir, milletimizdir. Bizim herhangi bir siyasi bir partiyle bir bağlantımız yok. Ve hiçbir siyasi partiden de ta- talimat da almıyoruz. Kimse de talimatı veremez ve bizim kalemize kimse de mürekkep koyma gibi bir cesareti de yok.
Lütfen söylemlerim yanlış bir anlam taşımasın. Ben gerçek neyse, doğrular neyse onu söylüyorum. Düşünebiliyor musunuz ya, bir hükümet, bir hükümet iki bin on birde tapu sözü veriyor ve bu tapu sözünü verdiği iki bin on bir yılında ve bugüne kadar iki bin yirmi ikiye girdik, hala tapuyu alamıyoruz ya. Koskoca bir yüksekokul binası yapıldı ve o koskoca milyarlarca, trilyonlarca para harcandı. Sebepsiz, sualsiz, hiçbir şekilde bir rektörün almış olduğu basit bir karar ile kalktılar koskoca milletin geleceğini çalıp, özellikle eğitimi çalıp ilçe milli eğitime devrettiler binayı. Ya bunu olabilecek bir iş değil yani, mantık kabul etmez, akıl kabul etmez. Çünkü gelişim olabilecek yer, tek yer üniversite, yüksekokul, çocuklarımızın gelişmesidir. Siz buna engel koyuyorsunuz. Engel koydunuz ve doksan beşte, bin dokuz yüz doksan beşte resmi gazetede yayınlanmasına rağmen siz hala bu yüksekokulu ve dünyanın en büyük çiftliği olan Tigen'de bile engel koydunuz. Kim sahip çıkacak Ceylanpınar'a? İlçede belediye başkanı yok mu? Var. İlçede kaymakam yok mu? Var. Bunlar hükümeti, devletimizi temsil etmiyor mu? Temsil ediyor. E peki neden sahip çıkılmıyor? Bu soruyu sormak isterim. Bugüne kadar ve yaşadığım süre içerisinde yaş yaklaşık, yaşı söyle, söylemek istemiyorum ama yaş elliye buldu. Bugüne kadar emniyette gidip ifade almış değilim ya. Bugüne kadar savcılıkta ifade vermiş değilim ya. Düşünebiliyor musunuz? Eğer yanlış bir yolda olmuş olsaydım bugün savcılık beni ifadeye çağırmaz mıydı? Yıllarca memleket için yazıyoruz. Yıllarca bugün gündemi dile getiriyoruz. Yıllarca sıkıntıları dile getiriyoruz. Hiçbiriniz, özellikle hükümetin yandaşları veya ne bileyim temsilcileri, hiçbir tanesi bizim söylediklerimizi dikkate almadı. Şimdi de ekonomik kriz başladı. Bunun sebebiyetini veren sizler değil misiniz? E, yanlışları dikkate almış olsaydınız veya eleştirileri dikkate almış olsaydınız bugün memleket bu durumda olur muydu? Yazık değil mi ya? Eğer bir zerre devleti milleti düşünmüş olsaydınız bugün yapılan eleştiri ne olursa olsun cevap vermek durumunuz olurdu. Çünkü takmıyorsunuz, önemsemiyorsunuz. Olan gene mazlum insanlara oluyor, fakir insanlara oluyor. Bu halka oluyor. Bu zulüm değil mi? Yapılan bir zulümdür. Ya hiç mi vicdanı sızlamadı olimpik havuzun ne durumda olduğunu? Bu nasıl bir hükümet? Bana bir, bir açıklayın.
Nasıl bir temsilcisiniz? Bana bir açıklayın. Bir olimpik havuzu öyle terk edip gitmek vicdansızlık değil mi? Devletin, milletin parasını harcamak, boşa boşa gitme, gitmesini nasıl açıklayacaksınız? Kim sahip çıkacak? Ya Cumhurbaşkanı bunu bilse direktmen sizin hakkınızda soruşturma açar. Nasıl bir AK Parti taraftarısınız veya bir hükümetin temsilcisisiniz veya muhalefet? Nasıl devleti milleti savunuyorsunuz? Çıkın açıklayın, ben de öğreneyim, bana da bilgi gösterin. Yanlış söylüyorsam bana doğruyu siz gösterin. Ya arkadaş, benim seninle veya öbürünle bir sorunum yok. Benim sorunum memleket sorunu. Ben memleketim için savaşıyorum, söylüyorum. Kişilerle ben kişilerle herhangi bir savaşım söz konusu olamaz. Ben kişilerle savaşacak kadar küçülmedim veya o kadar basitleşmedim. Benim savaşım büyüktür. Memleket savaşı, biliyor musunuz? Memleket savaşı yapıyorum. Asıl sıkıntı buradan başlıyor. Siz yalnızca bir temsilcisiniz. Yani başka bir şey değilsiniz. Yani normal bir vatandaştan, bir temsilciden bir şey değilsiniz. Onu da görevinizi yapmıyorsunuz. Biz de diyoruz ki görevinizi yapmıyorsunuz. Bana ne Feyyaz Başkan olmuş veya öbürü olmuş, öbürü şey olmuş, A kişi olmuş, B kişi olmuş. Kim olursa olsun ne fark eder? Önemli olan memlekettir, devletimizdir, milletimizdir. Particiliği seçim zamanında partici, particilikte oyunuzu gidip kullanırsınız kardeşçe, bu memlekette yaşamak varken. Bizim birbirimizle sorunumuz yok. Hiç, hiçbir zamanda olmaz. Siyasi partiler seçim zamanında gelir burada bir karışıklık yapar, memleketi birbirine düşürür, ondan sonra geri çekilir. Ya Allah aşkına var mı benim bu söylemde yanlış bir cümle? Bana da anlatın, ben de söyleyeyim. Ya alimleri çağırın veya ne bileyim bildikleriniz bir kimse varsa çıkarın karşımıza konuşalım. Ya da ben geleyim sizinle konuşayım. Yani koltukta oturmak çok mu büyük bir şeref? Eğer o koltuğun hakkını veremiyorsanız bu büyük ağır vebaldır, biliyorsunuz değil mi? Birileri sizin hakkınızda beddua okuması ne kadar zor değil mi? Hele özellikle bu mazlum insanların bu torpil meselesinden memleketin ne hala geldiğini isimleri mi söylüyorum? Diyeyim ki bu, bu, bu şekilde torpille bu şekilde aldınız, yaptınız. Hepsi belli değil mi? Hep, hepiniz, hepsi, hepiniz de şahit değil misiniz? Kimin çocukları, kimin şeyleri nasıl devletin kadrolarına girdiğini bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz.
Bu torpilli insanlar bir işte çalışabiliyorlar mı? İş yapıyorlar mı? Memlekete, devlete fayda mı verdiğini düşünüyorsunuz? Çünkü torpilin bir ahlaksızlık olduğunu biliyorsunuz. Kesindir, bunu biliyorsunuz. Kul hakkı yemektir. Allah-u Teala kul hakkı yiyenler kesinlikle yanıma gelmeyin de, demiyor mu? Ayette bunu belirtmiyor mu? Nasıl olur da ayete karşı saygısızlık yaparsınız? Bir de sözde dinde çok iyiyiz diyoruz, diyorsunuz. Neresi ya? Bir defa kul hakkını yiyorsun. Ve en önemli nokta kul hakkı yemek ya. Düşünebiliyor musunuz? Allah tek kelimeyle yanıma gelmeyin diyor ya. O kul hakkıyla yanıma gelmeyin diyor. Ben seni affetmem diyor. Lütfen e, ilk defa canlı YouTube'da, YouTube kanalımızda canlı yayına başladık. Abone olursanız sevinirim. Bakın takipçi arkadaşlarım. Lütfen abone olun. Tek yapacağınız abone olmak. Sizden herhangi bir para veya bir destek, şey maddi man, destek istemiyorum. Kimse yanlış anlaşılmasın. Daha iyi şartlarda keşke şey yapabilseydik, canlı yayın yapabilseydik ama imkanlarımızın bu olduğunu söylemek isterim. Bir telefon canlı yayın sağlayan alem herkese ulaşabiliyor. Çünkü en güzel şekilde sorunlarımızı topluma en güzel şekilde anlatabilmek, teknolojinin bize vermiş olduğu kazançları topluma en güzel şekilde anlatabilmek kadar güzel bir şey yoktur. Varsa bir yanlışım, varsa bir eleştiriniz anlatabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Özelden anlatabilirsiniz, telefonda konuşabilirim. Benim telefonum veya e, sosyal medyada üzerinden de eleştirilerinizi alabilirim. Varsa bana bir söyleyin, ben de ona göre eleştirimi yapayım veya eleştirinizi dikkate alayım.
Öksürük şurubu.
E, yoksa
Öksürüğü doğal içerikten iyileştirir.
ne kadar doğru olacak?
Aspinatura öksürük şurubu, virüs ve bakteri karşıtı yapıştırıcı
Biriniz çıkıp da bu kalem yanlış yazıyor desin veya kalem yanlış konuşuyor desin.
Aspinatura.
Ve o kalemi kendisine uzatırım. Somut delillerle ifade etsin. Ben memleketi senden daha çok önemsiyorum. Daha çok değer veriyorum. Vallahi kalemi kendisine uzatıp ben bu sorumluluktan kurtulmuş olurum. Evet, tekrar söylüyorum. YouTube kanalımızda Aziz Işıklı diye yazıp e, abone olursanız tek sizden talebim budur, isteğim budur. Abone sayımızı çoğaltıp ve söylemlerimizi, eylemlerimizi bütün insanlarımıza, bütün kardeşlerimize iletmektir, e, söylemektir, doğru bilgiyi aktarmaktır. E, evet, e, Zeynel Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Bezgül hakkında da bu süre içerisinde eleştirimizi, çok sert eleştiri bugün yapacaktım. Ama vazgeçtim, bir süre verdik ona, ona da bir ay süre gibi bir süre verdik. Ceylanpınar'a neler yapabileceğini, neler edeceğini şahit olacağız, söyleyeceğiz, dile getireceğiz. Umarım memleketimize bir faydası olur. İki yıl içerisinde memleketimize neler yapabilecek onu da göreceğiz, değerlendirme yapacağız. Ee, inşallah bakın açık söyleyeyim. Memlekete faydalı olabilecek bütün eylemlerde ben de varım, destek veririm. Her zaman destek veririm. Siyasi parti ne olursa olsun, kişiler ne olursa olsun, memleket için oluyorsa destek vermemiz lazım, sahip çıkmamız lazım. Evet. Evet, yaklaşık yarım saattir süremiz geçti. Bugün yarım saatlik bir konuşma yapacağımı e, not almıştım. E, gerçekten e, memleket büyük sıkıntıda, memleket bu sorunu kaldıramaz, bu kriz ortamı kaldıramaz, özellikle zam konumu kaldıramaz. Derhal bir çözüm yolu bulunması lazım. Çözüm de çok basittir, adalettir. Bakın sorun çok basittir, çözüm yolu tek tektir. Bunu her zaman da dile getirin. Sorunumuz, tek sorunumuz adalettir. Eğer adaleti sağlam, düzenli bir şekilde yapabilsek, kalbimizde işletebilsek ve adalet gerçekten görevini en iyi şekilde yapabilse, memleketimizde hiçbir zaman ekonomik kriz yaşanmaz, hiçbir sıkıntı olmaz. Çünkü yapılan eleştirilerin hiçbir tanesi adalet bu konuda sorgulama yapmıyor. Ancak gelebilecek bir şikayeti dikkate alıp sorunu çözmeye o kadar sıkıntı çok fazla ki ne adalete yardımcı olabiliyoruz ne adalet e, millete fayda sağladığını düşünmüyorum. Çünkü gerçekten sıkıntı buradan başlıyor. Umarım adalet bir an önce e, kendi yapmış olduğu hataları görüp çözüm noktasını bulması gerekiyor. Herkesi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Sorun hepimizin, çözüm ise olumlu düşünebilenlerindir. Teşekkür ederim.